Merhaba arkadaşlar. Açık sınıfın farklı bir formatında sizlerle birlikteyiz. Farklı bir açık sınıf diyorum çünkü bu açık sınıfta il dışındayız, Gaziantep'teyiz. Aslında bu bizim dördüncü dersimiz ama il dışında çektiğimiz, il dışında yapacağımız ilk dersimiz olacak. Şu anda Gaziantep Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi binasında Gaziantep Üniversitesi'ndeki açık öğretim öğrencilerimizle, Gaziantep Üniversitesi'nde okuyan, aynı zamanda ikinci üniversite olarak açık öğretim okuyan öğrencilerimizle de birlikteyiz. Ve sizlerle birlikte bugün üstel ve logaritmik fonksiyonları anlayacağız, hep birlikte kavrayacağız. Hocamız Emrah Akyar bizlere bu kavramları açıklayacak. Konu esnasında aklınıza takılan bir şeyler olursa tabii ki çekinmeden sorabilirsiniz arkadaşlar. Hocam bize biraz üstel fonksiyonlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ama <clears throat> isterseniz üstel fonksiyonlardan bahsetmeden önce şu eski meşhur hikayeyle başlayalım. Hükümdarlardan bir tanesi, bu eski zamandaki hükümdarlardan bir tanesi satrancı bulan Mucid'e bir ödül vermek istemiş ve demiş ki dile benden ne dilersen. Mucit birkaç defa sağlığınız efendim dese de ısrarlara dayanamamış padişahın, hükümdarın ısrarlarına. O zaman demiş bu icat ettiğimiz satranç tahtasının Birinci karesine bir tane buğday, ikinci karesine onun iki katı olan iki tane buğday, üçüncü karesine onun iki katı olan dört tane buğday. Yani her bir kareye bir önceki karenin iki katı kadar buğday koyun, razıyım demiş. Tabi hükümdardan onca kıymetli şey isteyebilecekken böyle bir istekte bulunması hükümdarı kızdırmış. Hatta adamlarına demiş ki sakın bu mucide bir tane fazla buğday tanesi vermeyin demiş. Şimdi gelin hep beraber acaba mucit hükümdardan ne kadar buğday istemiş bunu hesaplamaya çalışalım. Acaba mucit mütevazi mi davranmış yoksa hükümdara bir ders mi vermek istemiş? Ne demişti? Bana birinci kare için bir tane, ikinci kare için iki tane,
Her defasında bir önceki karede bulunan buğdayın iki katı kadar değil mi?
evet tabi bir öncekinin iki katı kadar. O zaman üçüncü karede kaç tane olacak? 4 tane. Diğer karede kaç tane olacak? 8 mi olacak? 2, 4, 6, 7.
8 tane.
Bir tane daha koyayım. 8. Böyle biraz zor olacak. İsterseniz elimize tebeşiri alalım ve hesaplamaya çalışalım. Toplam kaç buğday istemiş?
Sadece buradaki kareler kadar değil mi hocam? 64 tane kare var sadece kare için.
Tabii 64 kareyi, evet 64 kare yeter demiş.
Buradaki 64 kare için. Evet.
Daha fazlasında gözüm yok demiş.
<laughs>
Evet. Birinci kareye bir tane koyduk, öyle değil mi? İkinci kareye onun iki katı kadar iki tane. Üçüncü karede kaç tane olacak? 4 tane. Dördüncü kare dördün iki katı kadar 8 tane. Beşinci kare kaç olacak?
8'in iki katı.
8'in iki katı 16 tane. Biraz isterseniz 10. kareye kadar gidelim. 6. karede 32, güzel. 7. kare 64. 8. karede kaç? 128, güzel. 9. karede 256, 256 ve 10. kareye geldiğimiz zaman 512 tane buğday tanesi satranç tahtasının üzerine yerleştirilmiş olacak. Acaba buraya kadar kaç buğday tanesi istemiş oldu mucit? Bir toplayalım isterseniz. Bunları toplayacak olursak 1, 2 daha 3, 7, 15, 21, 23, 27, 35, 41, 43. Öyle mi? 4'ü buraya verdik. 5, 8, 14, 16, 21, 22. 2'yi buraya verdik. 3, 5, 5 de burada 10. Buraya kadar 1023 tane Buğday tanesi satranç tahtasının üzerine yerleştirildi. Peki bu 1023 tane buğday tanesi sizce ne kadar olabilir yani? 3 kilo mudur? 5 kilo mudur? Var mı bir tahmininiz?
Bir tahminde bulunun bakalım.
1023 buğday tanesi 4 kilo.
Kaç? 4 kilo.
Var mı başka arttıran, azaltan?
Başka tahmin?
500 gram. Ben derse gelmeden önce üşenmedim. 1023 tane buğday tanesini getirdim. İşte arkadaşlar burada 1023 tane buğday tanesi var. Tarttık da onu, yaklaşık 40 gram gibi geliyor. Buraya not edelim isterseniz. Yaklaşık 40 gram.
Yani 10. karede toplam 1023 tane buğdayımız olmuş oluyor değil mi hocam?
Evet. Böyle devam edecek olsak ne olacak? 11. kareye gelsek. 11. kareye bu sefer 512'nin iki katı kadar 1024 tane. İşte 12. karede 2048. Böyle fazla uzatmaya gerek yok. Acaba K'ıncı kareye geldiğimiz zaman K'ıncı kare, K burada 1 ile 64 arasında bir sayı. K'ıncı kareye geldiğimiz zaman elimizde kaç tane buğday olacak? Onu söyleyebilir miyiz? Şimdi dikkat ederseniz 1. 1'i 2 üzeri 0 diye de düşünebiliriz, öyle değil mi? Üslü sayılardan biliyoruz. Bir sonraki kareye geçtiğimiz zaman ne yapıyoruz? Bunun iki katını alıyoruz. 2 üzeri 0'ı 2 ile çarparsak 2 üzeri 1. O da gerçekten 2'dir. 4, 2 üzeri 1'i 2 ile çarparsak 2'nin karesi. 8, 2'nin kübü. 2'nin dördüncü kuvveti. Böyle devam ediyoruz. Ama dikkat ederseniz 5. karede 2 üzeri 4. Neden? Çünkü 2 üzeri 0'dan başladık. O halde K'ncı kareye geldiğimiz zaman K'ncı karenin üzerine kaç tane buğday tanesi koyacağız? 2 üzeri K eksi 1 tane buğday tanesi koyacağız. Çok güzel. Peki buraya kadar satranç tahtasının üzerinde toplamda kaç buğday tanesi olacak? Onu hesaplayabilir miyiz? Yani K'ıncı kareye 2 üzeri K eksi 1 tane buğday tanesini de koyduktan sonra tahtanın üzerinde toplam kaç tane buğday var? Yani neyi hesaplamak istiyorum? Birinci karede 2 üzeri 0 yani 1. İkinci karede 2 üzeri 1 yani 2 var. Sonra 2'nin karesi, 2'nin kübü artı nokta nokta artı 2 üzeri k'ncı karede k eksi 1 tane var.
Bunu hesaplayabilirsem K'ncı kareye kadar satranç tahtasının üzerinde toplam kaç tane buğday olduğunu bulabileceğim. Bunu bulmak istiyoruz. İsterseniz bunu bulmak yerine bundan daha genel olan şunu hesaplayalım.
Bu toplamı bilen var mı aranızda?
1 artı A artı A kare artı A küp artı nokta nokta A üzeri K eksi 1. Bunu hesaplarsak daha sonra A yerine 2 yazdığımız zaman yukarıda hesaplamaya çalıştığımız şeyi de bulmuş olacağız. Acaba bunu nasıl hesaplayabiliriz? Bunu zamanda benim çok değerli hocalarımdan bir tanesi hesaplamak için çok güzel bir yöntem anlatmıştı. İsterseniz ben de size o yöntemi anlatayım. Onunla bulmaya çalışalım. Gelin bu ifadenin tamamını a eksi 1 ile çarpalım. Bunu a eksi 1 ile çarpmak için ne yapacağız? Önce a'yı soldaki paranteze tek tek dağıtacağız. Sonra eksi 1'i dağıtacağız. A'yı dağıtacak olursak bu ifade eşittir. Ne yapacağım? A ile 1'i çarpacağım. Ne olur? A. Sonra A ile A'yı çarpacağım. Artı A kare. Artı A ile A kareyi çarpacağım. A küp. Artı nokta nokta. En son A üzeri K eksi 1 ile A'yı çarpacağım. Burası ne olacak? A üzeri K. Şimdi aynı şekilde eksi 1'i bu paranteze dağıtalım. Eksi 1 ile 1'i çarpacağım. Eksi 1. Eksi 1 ile A'yı çarpacağım. Eksi A. Eksi 1 ile A kareyi çarpacağım. Eksi A kare. Eksi 1 ile A küpü çarparsam eksi A küp. Eksi nokta nokta. Eksi en son A üzeri K eksi 1 gelecek.
K eksi 1.
A üzeri K eksi 1. Bu işlemi de yaparsak dikkat ederseniz bakın ne oldu? A ile eksi A sadeleşti.
A'lar götürdü.
A kare ile eksi A kare sadeleşti. A küple eksi A küp sadeleşti. Burada A üzeri K'dan önce aslında ne var? A üzeri K eksi 1 var.
K eksi 1.
Çok güzel. O zaman burada da eksi A üzeri K eksi 1 var. Bunlar da gitti. Yani geriye kala kala yukarıda A üzeri K, aşağıda eksi 1 kaldı. Böylece 1 artı A artı A kare artı nokta nokta artı A üzeri K eksi 1'in A eksi 1 ile çarpıldığında sonucun ne olduğunu gördük. A üzeri K eksi 1 olduğunu gördük. Ben bunu hesaplamak istiyordum. O zaman A 1'den farklıyken her iki tarafı A eksi 1'e bölersek, tebeşiri değiştireyim. 1 artı A artı A kare artı nokta nokta artı A üzeri K eksi 1 ne olacak?
A üzeri k eksi 1 bölü a eksi 1 olacak. Dediğim gibi a birden farklıyken. Böylece güzel bir formül elde etmiş olduk.
Bunu şimdi bizim durumumuza uyarlayacağız değil mi?
Evet, şimdi bunu bizim durumumuza uyarlayalım. Ne yapmamız gerekiyor bizim durumu uyarlamak için?
A gördüğümüz yere ne yazmalıyız? 2 yazmalıyız değil mi?
A yerine 2 yazarsak, A eşittir 2 alırsak ne olacak o zaman? 1 artı 2 artı 2'nin karesi artı 2 üzeri k eksi 1 eşit olacak. 2 üzeri k eksi 1 bölü 2 eksi 1. Orası da 1. Yani bu 2 üzeri k eksi 1'e eşitmiş.
Evet.
Bu toplam bize neyi veriyordu? Satranç tahtasında k'ıncı kareye kadar olan toplam buğday tanelerini veriyordu. Artık o zaman tüm kareler dolduğunda, yani 64. kareye de buğday taneleri koyulduğunda toplam kaç tane buğday olduğunu biliyoruz satranç tahtası üzerinde. Kaç tane buğday var? Yani şunu söylemek istiyorum. Birinci karede bu vardı, ikinci karede bu, üçüncü karede bu. Böyle devam edecek. 64. karede 2 üzeri 63 tane buğday koyulacak. Ve o toplamın da şimdi gördük ki değeri 2 üzeri 64 eksi 1. Tüm kareler dolduğunda satranç tahtasının üzerinde bu kadar tane buğday var.
Evet.
Şimdi bu kadar tane buğday kaç kilo eder acaba? Var mı tahmini olan? Neyi söylemiştim az önce? 1023 tane buğday
40 gram demiştik.
yaklaşık 40 gram demiştim.
Bu mucidin istediği toplam buğday tanesi değil mi hocam?
Evet, toplam buğday tanesi bu kadar.
2 üzeri 64 eksi 1 tane.
Evet.
Ne kadardır arkadaşlar? Bir tahminde bulunun bakalım.
Tutturabilecek misiniz acaba?
Bir bulun bakalım şöyle. Ne kadardır acaba? 2 üzeri 64 eksi 1 tane buğday.
Tane buğday.
330 gram.
330 gram diyen var.
Hı hı.
Var mı başka fikri olan?
Başka? Tahminde bulunacak olan?
Peki o zaman biz beraber hesaplamaya çalışalım.
Tamam. Görelim bakalım.
Yaklaşık 40 gram 1023 tanesi. Biz 2 üzeri 64 eksi 1 tane buğday kaç kilo eder onu hesaplamaya çalışıyoruz. Şu eksi 1'i görmeyelim. Yani bir buğday fazla, bir buğday fazla eksik bir şey değiştirmez, öyle değil mi? 2 üzeri 64 tane buğday kaç kilo eder onu bulmaya çalışalım. 2 üzeri 64. Şimdi şunu da söylemekte fayda var belki. Az önce karelerdeki buğday tanelerini listelerken de görmüş olmanız lazım. 2 üzeri 10 kaçtır arkadaşlar?
Az evvel 2 üzeri 9'a kadar gelmiştik. 512 bulmuştuk. O zaman 2 üzeri 10 ne olacak? Onun 2 katı olacak değil mi?
Evet. 2 üzeri 10, 1024.
Yani evet.
Yani 1024 tane buğdayı da yine 40 gram gibi düşünebiliriz. O zaman bu 2 üzeri 64'ü 2 üzeri 10'lar cinsinden parçalayalım. 2 üzeri 10, 2 üzeri 10, 2 üzeri 10. Kaç tane olacak?
Evet. Güzel. Kaç tane? 6 tane değil mi?
2 üzeri 10, 1, 2, 3, 4, 5, 2 üzeri 10 ve bir de geriye kaç kaldı?
Hı hı.
2 üzeri 4. Güzel. Bu 2 üzeri bu kadar tane buğdayımız var. Tane. İlk 2 üzeri 10, 1024. 1024 tane buğday yaklaşık 40 gram. Şunun yerine 40 gram yazarsam o zaman 40 çarpı 2 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 10 çarpı kaç tane? 5 tane kalacak. 1, 2, 3, 4. 2 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 4. Ne olacak? Bu kadar gram buğdayımız var. Bu kadar gram buğdayımız var. Güzel.
Hocam ona geçmeden önce ben arkadaşlara bir şey sorayım. 2 üzeri 64'ü bu şekilde nasıl yazabildik? Burayı anladık mı? Nasıl yazdığımızı? Tabanlar aynı olunca üstleri topluyoruz değil mi? Tamam.
Gelin biz biraz daha cömert davranalım. Bu 2 üzeri 10'lar 1024'tü ya. Biz onları 1000'miş gibi düşünelim. Daha az sayıda buğday kaç kilo geliyor ona bakalım. Yani bu 2 üzeri 10'ları 1000 ile değiştirelim. 1000 dediğimiz şey de nedir? 10 üzeri 3. O zaman bunu da 40 çarpı 10 üzeri 3, 10 üzeri 3, 10 üzeri 3, 10 üzeri 3, 1, 2, 3, 4, 10 üzeri 3, 5. Bir de ne var orada? 2 üzeri 4 gram.
4.
2 üzeri 4 kaçtır? 16. Güzel. 16 ile 40'ı çarparsak, ben de zor sorular soruyorum herhalde hep.
640 değil mi?
640 olacak. Böylece 640 çarpı 10 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 3 ve bir 10 üzeri 3 daha var. Bu kadar gram buğdayımız var.
Gram.
Çok güzel. Gramı 1000 ile çarparsak ne elde ederiz?
Kilo.
Kilogram. Şu 1000'i attım. Burası oldu kilogram. Kilogramı 1000 ile çarparsak ton. Bu 1000'i de attım. Bu kilogram oldu ton. Kaç ton buğdayımız var? 640 çarpı 1000 çarpı 1000 çarpı 1000. Nedir?
Bin kere bin, milyon değil mi?
Bin, milyon, milyar.
Milyon kere.
Evet. Demek ki toplam satranç tahtasının üzerinde en az 640 milyar ton buğday var. Pek de cömert davranmamış herhalde mucit. Bugün dünyanın nüfusunun yaklaşık 10 milyar olduğunu düşünsek, milyar sıfır gidecek. Yani kişi başına 64 ton buğday düşecek gibi bir istekte bulunmuş. Bu da bugünkü rakamlarla